Merhaba arkadaşlar, bugün Asya'ya namaz kılmayı öğreteceğim. Hadi başlayalım. Asya şöyle yap, şöyle yap, şöyle yap. Şöyle şöyle. Tamam. Şöyle yap. Tamam. Sonra şöyle yap. Tamam.
Evet, evet.
Böyle yap. Böyle yap. Tamam, böyle yap. Sonra böyle yap. Hayır, öyle değil. Bunu yap. Otur şöyle. Otur, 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 otur. Otur. Şimdi buraya koy.
Bakayım. Bakayım.
Sonra şöyle yap.
Kıl kıl sen kıl. Ben çekiyorum videosunu kıl.
Tamam. Hayır, öyle değil.
Onu da çek.
Çekiyorum çekiyorum seni de çek.
Tamam. Bir daha yap. Tamam, kalk. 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 Dur dur. Şöyle yap. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi. Bitti.
Ulan.